Gazeteci mi? Patron bu adam ya.
Gazeteci.
Parça boyası var. Aracımız 2016 model. Hacı abi. Ufak tefek boyaları var.
ÖTV indirimi şu anda ikinci el araçlara pek yansımadı. Pazarda bir canlılık yok. Hala eski durumdaki gibi ama ÖTV indirimi sadece şu anda sıfır araç satan bayilere, büyük bayilerin işine yarayacak. Ha biz de bir canlılık bekledik ama ikinci el araç piyasasında pek bir canlılık göstermedi. Bugün pazar yerine erken saatlerle esnaf ve müşterilerimiz de geldi. Biz de yerimizdeydik. Ama herkes geldi, ÖTV indirimden hiç kimse ikinci el araç piyasasında umduğunu bulamadı. Çünkü bu ikinci el araç piyasasına yansısa bile çok geç ve az bir şekilde yansıyacak. Sadece sıfır araç satan araç bayilerine yansıyacak bunlar. Ama sonuç olarak da hükümetin bu yaptığı çok güzel bir şey. Bunu da bir şekilde destekliyoruz. Çünkü ileride bu ikinci el araç piyasasına da az da olsa yansıyacağını tahmin ediyoruz.
Fiyatını alacak. Son.
Fiyatı buna 275 diyoruz abi.
Yok, o çok yüksek.
75 olsun abi o zaman.
Yok, 260
Senden tabii olsun.
260 hayırlı olsun.
İyi, hadi hayırlı olsun abi.
Sağ olasın. Şimdi hükümet ÖTV'yi indirmekle güzel bir şey yaptı. Piyasanın canlanmasına vesile olacaktır. Bu da ufak bir hareketlilik de gözetleniyor yani piyasada. İkinci ele yansıması hemen olmasa bile bir iki hafta sürer tahmin ediyorum. Ama ÖTV konusunda benim endişem şu, hükümet kendi vergisinden feragat ediyor. Otomobil üreticileri önümüzdeki günlerde bu inen ÖTV kadar zam yaparlarsa hiç şaşırmam.
Nesi var kardeş aracımızın? Kaç model bu araç?
Abi aracımız 2017 model. Aracımızda bir hasar kaydı, değişen boya yok. 170 bin kilometre.
Pazartesi gelin, arabanı getirin. Satışımızı alın, satışımızı verin. Şey yaparız. Geçin gideriz.
Aracın muayenesine ne kadar var kardeşim?
Pazartesi sen para kadar al gel yanına.
Evet abi, aracın içine bakabilirsin. Aracına da bakabilirsin.
Maşallah aracın içi de tamam.
Sen boyamazsan
Tabii o bizim sözümüz abi zaten. Sözümüz haricinde hiçbir sıkıntı çıkmaz.
68'de yapabiliriz. Nasıl istiyorsun?
Tamam kardeşim, getir anahtarı.
Şunu verdim şimdi 85.